Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki bin altı yüz elli tane altın var. Mücevherimiz var iki bin yedi yüz doksan sekiz tane. Bunları hemen harcayalım. Girelim böyle Dynamike diyelim. Buradan buraya basalım.
Sen otur iki dakika.
Nadir oluyor galiba. Nadir geliyor iki bin yedi yüze.
Yemeden gitme de yardım. Tamam tamam yerim.
Süper Ender geliyor galiba veya.
E Fikret'le Berken gitmişler.
Evet, Süper Ender geliyor.
Karan'dan kalmak istemedi.
Bunu mu alsam?
Sana çok selam söylediler.
Aa, bu da güzelmiş. B A, B değilmiş.
Nehir Hanım tatlı şeyler yaşamış.
Ee, ne alalım başka? <coughs>
Duydum.
Defans oyuncusu bul. <laughs>
Neyse ki on gün kaldı.
Güzelmiş. O da iyiymiş.
Bak ben tamamen kapalı.
Lola, Max Max iyi, o da almışız.
Hayırlısı.
Aa, karanlık B A, P A. Bunu alalım bak, bu çok iyi. Ben de dün çıkartmıştım galiba. Videoyu atmıştım. Videodan bakarım. Yeni aldık. Hayırlı olsun. Ee, kaç? yüz altıda kırk beş tane var. Oo, bayağı varmış. Şimdi girelim. Altınımızı harcayalım. Şimdi en zor şeye geldik kısmı. dokuz. dokuzu ona basabiliyoruz galiba sadece. Bibi'ye basalım hadi. Oo, Bibi'nin hiperi de varmış. iki bin sekiz yüz altın biriktirelim. Biriktiririz artık. Ee, burada bir maç atalım. Direkt şöyle bir maçımız olsun. Bir maç sonra şeyi de açalım. Sonra başka maç oynayabilirsek bakarız. Savaş topu çok iyi be. Buraya Sutu çok iyi diyor. Aa, kral da benmişim zaten. Hiperim yok. Keşke Colt, Brock, Dynamike veya Edgar veya Mortis seçseydim. Aa, tank. Tul. Kutuyu aldık. Oo, rakipte Frank var. Sıkıntı. Oha, abi nasıl vurdu o duvar arkası? Oy, atıyordu. Frank. Sıkıntı Frank. Frank sıkıntı. Abi nasıl yedim ben o golü?
Ne oldu?
Helal be.
Bak.
Deneyeceğiz. Hayır. Frank. Ya Frank'in dev kadar gücü var ya. Yuh. Ben onu nasıl vurmayı becereyim ki?
Bakıyorum da dokuz muradınıza ermişsiniz.
Geldim.
Size bu departmanı kendinize bulamıyor musunuz?
Kim vurdu? Bambi. O ne ya, öylesi mi? Sutu, Sutu diyorum ya. Search'te. Lan görmemiştim. Onu alana kadar maç atalım artık.
Yetmiyor ama değil mi?
Atalım artık.
Terbiye de takın ahlaksız.
Lütfen. Lütfen. Lütfen, lütfen yapmayın. Gözünüzü seveyim.
Bir dakika, ben çok değişik bir şey deneyeceğim.
Gözünüzü seveyim.
Frank'le savaş topu oynayacağım.
Lütfen.
Frank'le artık çok iyi ya. Frank hayvan kadar can olduğu için.
Lütfen Allah aşkına yürüyün. Hadi.
Şimdi çekme gücünü alalım. Hoş geldin Edgar aramıza. Hayır. Tamam. Biraz daha yakından vursam daha iyiydi. Şöyle hem üçüne de vurmuş olayım bence. Direkt ortaya da vurdum. Aa, gol attık, yes.
Sizi çağırdım.
Çok iyi anlaşma bu ara. Adresi teslim gibi. Allah Edgar. Edgar. Sıkıntı Edgar.
Hanımlar, ne oldu, bir olay mı var?
Yok çocuğum yok. Konuşuyoruz öyle.
İyi.
Ama niye yapmıyoruz?
<coughs>
Öğretmen o. Ferhunde ile karşılaşmış.
Hayır. Helal be. Bravo be. Frank'e vurdurmayın. Allah'ınıza vurdurmayın. Bak vurmayın ona. Vurmayın vurmayın vurmayın. Doğacak o bir daha. Doğacak, kaç kaç. Bak ulti vermeyin hiçbir oyuncularına. Uzaktan vursa gol yeriz. Frank hayır. Top atıp ben ulti atma. Biliyordum biliyordum.
Ah ilahi evladım, çok alemsizsin. Aa, öyleyimdir huyum kurusun.
Allah.
Tebrik ederim.
Babam mı kendini?
Soruyor musun?
Hayır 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 hayır. Vurdurmayın vurdurmayın.
Yok.
Vurdurma.
Biraz. He. Akşama doğru işe çıkacağım.
Bravo be Bull.
Bizim yüzümüzden uykusuz kaldın zaten.
Yok canım.
Kendi kuyumu kendim kazdım. Çok saçma oldu. Gel bana, gel gel gel.
Abi Edgar'e ulti atsaydım bitti hiç. Bitmişti vallahi de bitmişti ya. Hayır, Dog da olacak. Olmasın.
Sağ olun sizin de.
Abi Dog'a çok sinir oluyorum ya. Tabii. Hayır. Bravo be. Ben almışım lan.
Anne dur. Anneciğim bir dakika. Ben bir tuvalete gideyim.
Hadi. Hayır. Aha çektim. Yes be. Gol be. Gol be. Bravo be. İki saniye aralarında attım. Şimdi geliyor. Geldi. Hiçbir şey çıkmadı. Artık yapacak bir şey yok. Keşke çıksaydı. Görüşürüz arkadaşlar.